Evet, benim sevgili güzel arkadaşlarım, hepinize selamlar. LGS 2026 yolculuğumuz artık tam olarak başlıyor ve biz bu yolculukta size en iyiye ulaşana dek türlü içerikleri sunmaya devam edeceğiz. Yargı Ders Arkadaşım kanalı yıl boyunca sizlere sürpriz içerikler ulaştıracak arkadaşlar. Bu içeriklerin ne olduğuna birlikte bakacağız. Eylül ayında neler yapmalısınız bunları söyleyeceğiz. Dolu dolu güzel bir içerik sizleri bekliyor. Ama önce ne yapıyorsunuz? Tabii ki bu videoyu beğeniyorsunuz. Videoyu izledikten sonra sorularınız varsa yazıyorsunuz. Çünkü o sorular bir başka videonun konusu olabilir. Ve tabii ki bu videoyu en sevdiğiniz bir kankanıza da göndermeyi unutmuyorsunuz. Şimdi sevgili gençler, öncelikle biz neler yapacağız? Yargı Ders Arkadaşım olarak bu sene ne içerikler izleyeceksiniz? Bunlardan şöyle güzelce bir bahsedelim. Abi inanılmaz içerikleri sizlerle buluşturuyoruz. Türkiye'nin bir kere en iyi öğretmen kadrosunu belirledik ve şu güzel eserleri sizlerle buluşturacağız. Bunların hazırlıklarını yaptık. İşte bu görmüş olduğunuz eserler yıl boyunca sizlere LGS'de en iyi sonuçları elde edebilmeniz için en iyi öğretmenler tarafından hazırlandı ve artık bunları kullanabileceksiniz. Özellikle kolay, orta, zor LGS tarzı sorular, MEB tarzı sorularla donattığımız ve özellikle konuları uzun süre unutmayacağınızı düşünerek hazırladığımız MEB'in arzu ettiği soru tipleriyle böyle güzel bir hazırlığı yaptık arkadaşlar. Onu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi kaynaklarımızı öğrencilerle buluşturduk ama içerisini de tabii ki burayla entegre bir şekilde ilerleteceğiz. Dolayısıyla yıl boyunca bizlere kaynaklarımızı edinmiş olun veya olmayın. LGS'de 500 tam puanla giden yolda ne içeriğe, neye ihtiyacınız varsa hepsini burada sizlerle buluşturmuş olacağız. Öncelikle ben Deniz Osman Sarı, rehber öğretmeniniz, yol göstericiniz olarak türlü taktiklerle yıl boyunca sizlerle birlikte olacağım. Yine Türkçeden, fenden, matematikten, dinden, inkılaptan böyle farklı derslerden alanında en iyi hocalarımız sizlere yıl boyu videolar çekecek. Konu anlatımlarımız olacak, soru çözümlerimiz olacak, konuklar ağırlayacağız, podcastler yapacağız, derece öğrencilerini konuk edeceğiz derken böyle inanılmaz içeriklerin hepsi sizleri bekliyor olacak. Yani öyle ki ya bu konuda biraz iddialı konuşabilirim. Sadece bu kanalı düzenli takip eden arkadaşlar bile LGS'den en yüksek puanı elde edebilecekler. Niçin? Çünkü ihtiyacınız olan her şeyi, konu anlatımı, soru çözümü, rehberlik, her şeyi burada bulabileceksiniz arkadaşlar. Sadece bizi takip edin çünkü bizler yolu biliyoruz. Evet, madem bunlardan bahsettik, şimdi gelelim videonun asıl konusuna. Eylül ayında bir LGS öğrencisi neler yapmalı, onları da şöyle madde madde bir değerlendirelim isterim. Evet sevgili gençler, bir yolculuğa çıktınız ve bu yolculukla ilgili öyle ya da böyle çok şey duydunuz. Bazıları sizleri korkuttu, bazıları cesaretlendirdi, bazıları karamsar bıraktı. Bazıları o kadar çok kafa karıştırdı ki zihnimiz şu anda allak bullak olmuş olabilir ve bizler sadece bu yüzden bile harekete geçemiyor olabiliriz. Erteliyoruz, bekletiyoruz, sonra diyoruz, biraz daha bekleyelim diyoruz. Aslında bu ne yapacağımızı şu an bilemediğimizden kaynaklanıyor da olabilir. Aslında ben bu videoyla birlikte bu zihin dağınıklığını, bu sisli puslu havayı dağıtmak için de varım. Sevgili gençler, özellikle rehberlik içeriklerimizde sizlere o ay neler yapmanız gerektiğini fısıldayacağız ya. Aha buyurun, işte ilkini şu an bu videoyla yapıyoruz. İşte bakın, Eylül ayı itibariyle birinci yapmanız gereken şey, daha evvel de bunları mutlaka duyduğunuzu düşünüyorum. Paragraf sorularını bir rutin haline getirmelisiniz. Hocam peki paragraf çözeyim de nereden başlayayım, hangi paragrafı çözeyim bilemiyorum diyen arkadaşlarımız var. Bakın, eğer elinizde 7. sınıftan kalma paragraf kitabı henüz bitirilmemişse bunları çözerek başlayabilirsiniz.
Sevdiğiniz, beğendiğiniz yayınların paragraf kitapları varsa bunları alır çözebilirsiniz. Peki hocam biz hangi kaynağı çözelim? Yani bir kaynak ismi verin diyorsanız oğlum Yargı Ders Arkadaşım kanalındasın. Ben bu kanalın rehberlik öğretmeniyim. Türkçe yazarlarından biriyim. Arkadaşlarla oturmuşuz, mükemmel paragraf kitabı yazmışız. Bizim kitabımız dururken başkasını sana nasıl önereyim ha? Nasıl? Evet, paragrafla ilgili rutini oturttuk. Yani her gün artık paragraf çözeceğiz. Biz genelde paragrafı düzenli olarak çözen öğrencilerin sadece Türkçe'de değil, matematikte de fende de bu dersleri anlama hızında etkili olduğunu söylüyoruz, ifade ediyoruz. Buradan tekrardan söylemiş olalım. Sevgili gençler, atlamayacağız. Paragraf çözmeyi küçümsemeyeceğiz. Burada yaptığımız disiplinsiz hareketler bize negatif yazar. Bakın benden söylemesi, bunları bir kere söyleyeyim. Evet, bir diğer maddemiz. Bizi burayla birlikte takip et. Şimdi Yargı Ders Arkadaşım kanalında bizler aktif olarak ders videolarımızı atmaya başladık. Bu videoları güzelce bir izliyorsunuz. Konu anlatımlarınızı halletmiş oluyorsunuz. Ardından sizler için soru çözüm videoları yayınlayacağız. Bu soru çözüm videolarını da izliyorsunuz. LGS'ye hazırlanan birçok öğrenci bu soru çözüm videolarını izlemeyi birazcık aksatıyor olabilir. Bakın burada soru tarzı görürsünüz. Yapamadığınız derslerin üzerine gitmek için hocanın soruyu çözüş stilini görürsünüz. Konunun zihninizde pekişmesini sağlarsınız. Bu yüzden bizler o soru çözümlerini de önemsiyoruz. Sizler için yaptık. O yüzden kurban olduklarım ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz. Anlaştık mı? Evet dedik, düzenli paragraf çözüyorsunuz dedik. Bizim konu anlatımlı videolarımızı izliyorsunuz dedik. Ardından ne yapıyorsunuz? Soru çözüm videolarımıza da böyle güzelce ayrıntılı bir şekilde bakıyorsunuz. Burayı önemsiyoruz. Sevgili gençler, bunların yanında söyleyeceğim bir diğer madde. Bakın bu uzun bir yolculuk. Bu yolculukta, bu maratonda pes etmeyeceğiz. Etmemeye çalışmamız lazım. Çünkü sizin gibi birçok arkadaş da bu yarışa başlıyor. Eşit bir şekilde yarışa herkesin başladığını düşünün. Bakın başladık ve ilerliyoruz. Birileri burada yavaşladığı zaman geride kalmış olacak ama bakın hala aynı tempoda devam ederek ilerleyenler var. Dolayısıyla bizler tempomuzu koruduğumuzda bile rakip elemeye devam edeceğiz. Bu örneği zihninizin bir köşesine yazın ve bunu çıkarmayın. Çünkü bu bize yarın öbür gün yol su köprü olarak dönecek. Yani bunun faydasını göreceğiz. Peki bizler tempomuzu bakın daha çok arttırmadan bile sadece çalışmamız gereken zaman diliminde, çalışmamız gereken ayda sabit miktarda çalıştığımız zaman rakip elemeye başlıyoruz. Arada sırada kamp dönemlerimiz olacak arkadaşlar. Kasım'da, sömestrde, Nisan ara tatilinde. İşte bu tatil dönemlerinde de bir kampla beraber biraz daha gaza basarsak işte birlikte yürüdüğümüz arkadaşlarla aramızdaki farkı çok daha fazla açmış oluruz benden söylemesi. Tabii ki madem öyle ne yapmış oldum? Yapacağımız bir şeyle daha alakalı bilgi vermiş oldum. Ne yapıyoruz? Kamplar da yapıyoruz. Bunları da yapacağız. Nerede yapacağız? Tabii ki bu kanalda yapacağız. Unutmayın, disiplin canınızın istemediği zamanlarda harekete geçebilme yeteneğinizdir. Ben sizi bu konuda oldukça yetenekli görüyorum. Çünkü sizler Yargı Ders Arkadaşım'da bu videoyu izleyerek bize çoktan katıldınız bile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.